Karabörtlen'e geldik. Karabörtlen'de Harun'un halasının evindeyiz. Burada şu e, şeyi göstermek istiyorum ben size. Ondan sonra şu e, narları, narlar artık yavaş yavaş. Bir de şeyi göstereceğim. E, evi. Şuradaki Harun'un halasının muhteşem evini. Benim küçüklüğümde. Bir de şunlar var. Şöyle bak. Şöyle. Bunlar da sarımsak. Bize bu Ulalılara da genelde sarımsakçı derler. Evde bu. Yani hayalimdeki ev. Hep söylerler ya, hayalimdeki ev köyde, Ege'de küçük bir köyde. Ege'de küçük bir evde.
Börek yemeye geldik.
Ondan sonra şöyle. Ondan sonra bir de bir
Sana getirip
Ana yine vardı mı?
de
varamadım ya. Onlar daha erken saat. Babamı gördüm orada.
şöyle şey bak,
Ha.
Şey, ya, ya, Yalçın abi.
Harun da halasıyla Harun şey geçiyor, hasret gideriyor.
Yalçın abi.
Heh.
Bir şey, halam bir şey dedi ya, torunu var mı selam söylemek istediğin bir dedin ya.
Heh.
Ne diyor halam? Ne, nerede diyorsun sen? Cavur içinde diyor.
Yok.
Sırası bir yere Muş'ta mı nerede bilmem. Onu aklı vermez öyle şey.
<laughs> Allah benim.
Ha bak çocuğumu sorarsan onu bilir.
He. Harun'u özledin mi?
Özlenmem ya.
Harun hep seni söylüyor.
Ha,
Halamın yanına bir gidelim.
Ben yeğenim ya. Yeğenim.
Hı.
kim benden ne olmasa ben çocuk çıktım havuzdan.
Ne?
Çıktım. He? E, Ahmet ne oldu geleceğim?
Ama ne oldu, selam var işte.
Ahmet bildir mi?
Bilmiyorum da olsun, yabancı değil Ahmet.
Bilmez.
Yabancı.
Uzunmuş.
Şöyle yapalım, tavukları biraz göstereyim ben. Tavuk gösterelim biraz. Tavuk.
Sevil, Sevil.
Hı, gel. Gel gel bakayım. Hı.
Aa Sevil.
Hı, hadi bakalım.
Sevil.
Hı.
İhtiyacın var mı?
Ondan sonra şöyle yapalım.
Osman nereden Hasan o? Salih.
Şöyle bak. Tavuklarımız var şöyle. Bahçemiz var. Bahçemizde de şöyle şeyler var. Ee, şöyle. Şöyle. Tavuklarımız. Köyümüzde tavuklarımız var. Ha gel gel. Poz ver, selfie selfie gel. Gel. Tavuk şey veriyor ya. Onun, ee, selfie poz veriyor. Tavuk poz verir mi? Veriyor işte. Karabörtlen'in tavuğu öyle. Harun kapanış sen yap istersen ben.
Öyle mi? Sen yap abi ya. Ben şimdi hasret gideriyorum abi.
Hadi lütfen ya. O zaman biraz da şey. Sen kapanış sen yap. Bir şey diyor mu?
Diyen çocuğum sağ olun, sağ olun. Allah ömür versin yavrum.
Tamam.
Hadi bir gayı pişirelim öyleyse.
Ha?
Kayfa.
Yok yok vakit yok.